Sürecinin hayat bulması için biz kadınlar olarak elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Biraz önce siz de ifade ettiniz. Biz çok çeşitli kentlerde mitingler yapıyoruz. Yine Batı'da H D K bileşeni olarak mitinglerde, mitinglerde aktif yer alacağız. Taleplerimizi ifade edeceğiz kadınlar olarak. Kürt kadınlarının otuz beş yıllık mücadelesi bunun örneğidir. Biz bu mücadelenin taçlanması için Türkiye'nin demokratikleşmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin son bulması, Kürt sorununun çözülmesi için sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Aslında yedi sekiz aydır görüyorsunuz pozitif bir ortam var. Hiç kimsenin yaşamını yitirmediği, ne gerillanın ne askerin yaşamını yitirmediği bir ortamda A K P hükümetinin bunun çok bunun kıymetini bilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü nihayetinde bundan sonraki süreç hükümetin elinde olan, siyasi iradenin elindeki süreçtir. Bizim taleplerimiz çok açık ve net. Her gün basından okuyorsunuz. Eş başkanlarımız açıklamaları yaptılar. Taleplerimiz net. Bu taleplerin hayat bulması için de mücadele etmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve bunun için de bir Eylül'de Dünya Barış Günü'nde bu barışın gerçekleşmesi, Türkiye'nin demokratikleşmesi, herkesin kendini ifade edebileceği bir ortamın oluşması için sokaklarda olmaya devam edeceğiz ve bunun mücadelesini vereceğiz.
Yüksel Hanım, şöyle bir şey sormak istiyorum. Siz e, geri çekilme başladığında bazı yerlere çözüm çadırları kurdunuz parti olarak ve daha çok barış anneleri kaldı bu çadırlarda. E, bir Eylül sonrasında e, tekrar bu çadırları kurma gibi bir düşünceniz var mı çatışmaların yaşanmaması için?
E, Doğrusu biz çatışmaların yaşanmasını istemiyoruz kadınlar olarak. Ama e, tabii ki e, biz kadınlar da kaygılıyız. İşte biliyorsunuz bölgeye yapılan karakollar, yapılan barajlar, e, yine e, korucu kadroları e, bizi kaygılandırıyor. E, ve kadınlar, barış anneleri, Kürt kadınları bundan dolayı kaygılılar. E, eğer biz gerçekten barış ve çözüm sürecindeysek, bunu tartışıyorsak, bugün karakolların yapılmaması gerekirdi. Bugün koruculuğun lağvedilmesi gerekirdi. Ee, ama bakıyoruz, e, savaş politikalarını ortadan kaldıracak bir uygulama göremiyoruz. Ee, birçok kadın arkadaşımız yine cezaevinde, birçok K C K'den dolayı tutuklu arkadaşımız var.
Hı hı.
Salı verilen yok. Ee, bunların hepsi elbette ki e, biz kadınları da kaygılandırıyor ve e, şunu görüyoruz, bu Mücadele devam edecek. Önümüzdeki günlerde Kürt Kadın Hareketi olarak, B D P olarak, B D P'li kadınlar olarak önümüze farklı eylem ve etkinlikler koyacağız. Öyle görünüyor ki bu sonbaharda bizler yine yakıcı bir şekilde sokakta ve alanlarda taleplerimizi haykıracağız.
Yüksel Hanım, hali hazırda konuştuğumuz bir Rojava gündeminiz var. Bizim de öyle. Mor Bülten'de veriyoruz sık sık haberleri. Son zamanlarda Rojava'da yaşanan, yaşayan kadınlar hakkında fetvalar verildiğini biliyoruz. Yine bu konuyla ilgili siz yardım kampanyaları gerçekleştirdiniz, eylemler yaptınız, sınıra yürüdünüz. Kadınların yanında olduğunuzu belirttiniz. Peki hemen şöyle sormak istiyorum. Ee, oradaki kadınlarla iletişim halinde misiniz? Ne tür bilgiler alıyorsunuz? Ee, var mı iletişiminiz?
Do Evet, e, şöyle söyleyelim, biz e, bu meselenin çok başında e, bir kadın heyeti e, düzenlemiştik. Kadın heyeti e, Rojava'ya gitmek istedi, araştırma ve inceleme yapmak üzere, fakat ne yazık ki buna izin verilmedi.
Hı hı.
E, geçenlerde biliyorsunuz kadınlar nöbet tuttular sınırda ve e, toplanan temel gıda maddeleri, temel yardımları göndermek için uzunca bir çabanın içine girdik. Oysa ki böyle olmamalıydı. Nihayetinde yanı başınızda, komşunuzda, akrabanızda bir yangın var, bir savaş var ve insanlar ölüyor. Bu radikal dinci gruplar kadına yönelik her türlü şiddeti, tacizi, tecavüzü uyguluyorlar. Bu gerçekten çok bizi kaygılandırıyor. Mesela kalkıp bir radikal dinci örgüt liderinin Kürtlerin namusu helaldir dediğinde siz savaş ortamında Rojava'da kadına yönelik taciz ve tecavüzün artacağını tahmin edersiniz.
Hı hı.
Biz de buna karşı gerek ulusal anlamda gerek uluslararası anlamda mücadelemizi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde Rojava ile ilgili yeni düzenlemelerimiz, planlamalarımız olacak ama gitme konusunda bugüne kadar bir e, izin alamadık. E, siyasi e, bakanlık izin vermedi buna. E, yani bunu problem olarak görüyoruz. Çünkü e, sonuçta e, bu bölge e, gerçekten e, problem. E, çünkü kimin ne yaptığı belli değil. Çeteci gruplar var. E, bu Özgür Suriye Ordusu denilen çeteci gruplar e, sürekli sınırdan e, geçip gidiyorlar. E, işte lojistik destek alıyorlar. Bunların hepsi kadına ve çocuğa yönelik şiddet olarak geri dönüyor ve bugünlerde Suriye'ye müdahale konuşuluyor. Mesela biz bunun problemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde Suriye'ye müdahale edilmemeli dışarıdan. Suriye kendi iç dinamikleriyle bu sorunu çözebilecek güçte olmalı. Emperyalist müdahaleyi doğru bulmadığımızda biz kadınlar olarak ifade etmek isteriz.
Son olarak bir iki cümleyle dilerseniz yedi Eylül'de yapacağınız Bin Kadın Bir Semah Bir Sakine Bin Kadın şiarıyla yapacağınız etkinliğe de bir çağrınızı alalım ve kapatalım programımızı.
Biz çok teşekkür ederiz. Aracılığınızla tekrar bir semah bin kadın, bir sakine bin kadın ana şiarıyla Gola Çetu'dan, Ana Fatma'dan Gola Çetu'ya, Gola Çetu'da en az bin kadınla birlikte semah döneceğimiz etkinliğimize tüm kadınlar davetlidir. O gün için etkinliğimiz, koromuz var, dört tane semah grubumuz var ve o gün hep beraber bir can olup birlikte bu taleplerimizi, barışa dair taleplerimizi çözüme, Kürt sorununun çözümüne, kadınların sorununun çözümüne, Alevilik sorununun çözümüne, asimilasyona karşı taleplerimizi bir yürek olup ifade etmek istiyoruz. Bu sıra dışı bir sivil itaatsizlik eylemi olacak. Görseli çok yüksek ve biz de herkesi aracılığınızla davet ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz bizler de.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler.